Merhabalar dostlar, arkadaşlar ballı bir firma gerçekten bugün iki tane peş peşe yüz milyonlarcalık anlaşma haberi geldi gözüküyor. Hemen bakalım habere nedir ne değildir diye. İlk haberimiz arkadaşlar hemen yukarıdan bakalım. Ne zaman geldi? 14 Mayıs 2025 9 arkadaşlar 54 geç hatta 7. saniyede Alves Kablo Sanayi ve Ticaret Başkent Elektrik Mal Alım Çerçeve Sözleşme daveti olarak karşımıza çıkıyor. Peki haber ne diyor arkadaşlar? Hemen hızlıca okuyalım. Faaliyetleri olumlu etkisi beklenmektedir diyor. Şirketimiz Enerjisa Enerji AŞ iştiraki olan Başkent Elektrik Dağıtım AŞ ile mal alım çerçeve sözleşmesi kapsamında 194 milyon liralık arkadaşlar. Bu da 5 milyon Amerikan doları tekabül ediyor. Hemen bakalım diğer haberimize bakın. 194 ve 5 milyonu unutmayalım. Bu da arkadaşlar yine hemen kaçta geldi şöyle kontrol ettiğimizde saat 9:54 geçe yaklaşık 21. Bu da arkadaşlar 14 saniye sonra gelmiş. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi. Hemen bakıyoruz haberin ayrıntısına. Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ. Şirketimiz Enerjisa Enerji AŞ iştirakı olan Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ ile mal alım çerçeve sözleşmesi kapsamında 179 milyon 939 bin yani 4 milyon 640 bin Amerikan doları tutarında sözleşme imzalamak için davet edilmiştir diyor arkadaşlar. Bunlar da yaklaşık olarak 283 milyon pardon 383 milyon Türk lirasına falan denk geliyor arkadaşlar. Gayet de iyi bir rakam, hatta küsuratla beraber 384 milyon diyebiliriz. Hayırlısı tabi dediğimiz gibi arkadaşlar şirket ne yaptı? Şirket aslında bugün baktığımız zaman bir ara %2'ye yakın artıdayken son dakikalarda hatta %2'nin üzerine çok üstüne çıktı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam %3 civarında bir artıdayken gün içerisinde ve seans boyunca hiç eksiye düşmedi, onu da söyleyelim. Günü 0.23 artla kapattı. Hisse arkadaşlar gayet de güzel gitmiş gibi gözüküyor. Yani baktığım zaman bakın şurada bir pozitif uyumsuzluk var. Bunu daha önce de konuşmuştuk. RSI yukarı doğru giderken arkadaşlar fiyat aşağı doğru gidiyor. Bu da bizim için bir pozitif uyumsuzluk anlamına geliyor. Tepki hareketinin yavaş yavaş gerçekleşmiş. Şu tepeyi de geçmiş inşallah arkadaşlar ve hacimli olarak geçmiş. İnşallah gelecek vadeden bir hisse gibi gözüküyor. Kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece grafikteki gördüklerimizi söylüyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.